Evet Akın, yeni genç olarak ilk maçınıza çıkıyorsunuz. Rakip iyi bir takım. Playoff'u hedefliyorlar onlar. Yedi kıta. Görüşlerinizi alabilir maçı.
İlk maçımız herhalde, hani ben misafir oyuncuyum. Rakip bayağı iyi. Playoff için oynuyorlar. Nasıl oynadıklarını da biliyoruz. Bayağı etkililer. Ve biz de abilerimiz falan aldık geldik. Bizim de hani amacımız ilk galibiyetimizi alıp biraz sevinmek. Çünkü bayağı bir maçtır. Yani bayağı bir süredir galibiyete hasret kaldık. İnşallah bu sefer maçın sonunda gülen taraf biz oluruz. Güzel bir röportaj veririz. Bir şey değil.
Teşekkürler, başarılar.
Şeyim nerede? <laughs>
Evet Tuncer Bey, son iki maçta 7 kıta mağlup oldu. Zorlu rakipler vardı ama. Antep Gücü de iyi bir ekip. Osmanlıspor da iyi bir ekipti. Bugün telafi etmek isteyeceksiniz. Genç bir ekip var karşınızda. Görüşlerinizi alabilir maçı.
Vallahi iki maçtır kötü oynayarak yenildik. Ama bugün inşallah hem iyi oynayıp hem kazanmak istiyoruz. Tekrar geri dönmek istiyoruz lige.
Bugün kazanırsanız 2 puan inecek fark playoff'ta. Hemen önemli avantaj yakalayacaksınız.
İnşallah bundan sonra kazanıp kazanıp playoff'ta kalacağız yani. Sağ ol, teşekkürler.
Teşekkürler, başarılar.